Eylemselliğimizin bugün yüz yirminci haftasında on dokuz yaşında katledilen Rojhat Özel'in akıbetini sormak için burada toplanmış bulunuyoruz. Aramızda Rojhat Özel'in babası da bulunmakta. Özel'in basına ve kamuoyuna. Yetkinler tarafından işlenen ve akıbeti faili meçhul bırakılan her hadisenin toplum nezdinde büyük yaralar açtığı aşikardır. Hukuka olan güven duygusunun yitirilmiş olması, insanlığımızın sadece hukuki anlamda bir gelecek kaygısı yaşamasından çok, idame etmek zorunda olduğumuz hayatımız açısından da birçok problemi kendisiyle beraber getiriyor. Güvensizlik ortamı, ekonomik problemler, hukuk endeksindeki yerimiz, siyasi hava ve savaş politikaları insanlarımızı içinden çıkamayacağı buhranlar yaşatmakta ve bizleri çözüm olgusundan uzak bir duruma sokmaktadır. Yetkinlerin görevi faili meçhullerin akıbetini ortaya çıkarmaktır. Ama bu genel yargının Türkiye'deki işletme sistemi tam tersine hukuksuz uygulamaları aklamaya yöneliktir. yüz yirminci haftamızda akıbeti faili meçhul bırakılan Rojhat Özdel'in akıbetini sizlerle paylaşıyoruz. Özdel, ekonomik sıkıntılar içinde olan ailesine yardım etmek için okulunu bırakmak zorunda kalmış ve henüz on sekiz yaşında olan bir gençti. Akrabalarına ait bir ekmek fırınında çalışıyordu. Şemdinli olaylarına bağlı olarak gösteri yürüyüşlerinde katledilen Veysel ve Reşit İşbilir kardeşlerinin cenazeleri Yüksekova'da toprağa verileceği gün kitlesel bir yürüyüş gerçekleştirildi. Rojhat, kepenk kapatma eylemleri yapılacağından dolayı evine götürebileceği kadar ekmeği aldı ve yola çıktı. Rojhat'ın evi yürüyüşün gerçekleştirildiği güzergah üzerindeydi. Esentepe yol ayrımında kitlesel yürüyüşten ayrılan Rojhat, olayların çıkmasıyla birlikte çıkan kar- kargaşada silahla vuruldu ve ağır yaralı bir halde yerde bekletildi. Olay yerindeki görgü tanıklarının anlatımına göre ambulansın Rojhat'ın yaralı bedenine müdahale etmesine izin verilmemişti. Bir ba- başka bir görgü tanığı ise yaralı halde yerde kan kaybeden Rojhat Özdel'in bedenine dipçiklerle işkence edildiğini anlattı. Aradan uzun bir süre geçtikten sonra ambulansın olay yerine gitmesine izin verildi. Ambulansta ilk müdahaleyi gerçekleştirilen, gerçekleştiren ekip Rojhat'ın yaralı bedenine müdahale etmek istediklerini, lakin Rojhat'ın hayatını kaybettiğini gördüklerini anlattı. Aynı kanunsuzluk durumu haberi alan aile bireylerine de yaşatıldı. Hastaneye alınmayan aile bireyleri darp edildi. Dönemin milletvekillerinin dahi hastaneye girişlerine izin verilmedi. Gece geç saatte ailenin, kat, ailenin katledilen evladını görmesi mümkün oldu. Akabinde cenazenin teslim sürecinde ise yine birçok hukuksuz durum yaşatıldı ve cenaze aileye teslim edildi.
Ailesi Rojhat'ın akıbetinin faili meçhul bırakılmaması için Yüksekova Cumhuriyet Başsavcılığına başvuru yapsa da uzun bir sürence dönemi sonrasında dosya faili meçhul bırakıldı. Olayın ulusal medyaya yansıması, birçok soru işaretinin varlığı ve birden fazla görgü tanığı olmasına rağmen bir aklama politikasıyla, politikası ile dosyalar düşürüldü. Biz insan hakları savunucuları hiç kimsenin akıbetinin bu sonla bitmemesi için devleti ve yönetenleri hukuken içinde, kal içinde kalamaya davet ediyoruz. Rojhat Özdel'i vuran ellerin ve akabinde ölümüne sebep olan kolluk kuvvetleri mensuplarının bir an önce ortaya çıkartılıp adil bir yargılama ile gereken cezaları almalarını talep ediyoruz. Kayıplar bulunsun, failler yargılansın. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği Kayıplara Karşı Komisyon. Şimdi de Özgür Özdel için bir dakikalık oturma eylemimizi başlatıyoruz.